Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizler için bir video hazırladım. Birkaç takipçimin sorusu üzerine, yorumu üzerine bu videoyu çekmek istedim. Şöyle ki basura iyi gelen bir video çekebilir misiniz diye bana sormuşlar yorumda. Arkadaşlar, tam da üstüne bastınız. Gerçekten ailemde 50 yaşın üzerinde diyeyim size, birkaç büyüğümde bu sorun var. Basur sorunu biliyorsunuz. Çok acı falan yenildiğinde, çok affedersiniz, küçük meme gibi çıkabiliyor. Çok acılı olabiliyor. Ağrı yapabiliyor. Özellikle kabız olduğumuzda bu ağrı daha da çok katlanabiliyor. Şimdi basura ne iyi gelebilir? Tabii ki de basurun tedavisi var. Doktor var. Doktorlar mutlaka bunlara bir cerrahi yöntem ya da ilaçla tedavi ediyorlar. Ama basuru evde yumuşatmanın, daha hafifletmenin, ağrısını gidermenin başka bir yolu da var arkadaşlar. Dediğim gibi birkaç büyüğümden biliyorum. Şöyle. Bunları ben pazardan aldım. Ev yapımı. Gerçekten orada bir tane ablamız var. Çok güzel kendi yapıyor bunları. Şimdi sizlerle de paylaşacağım. Bu kuşburnu marmelatı. Mutlaka basurunuz var ise bunu her gün tüketin arkadaşlar. Kuşburnu basura birebir çok iyi geliyor. Dediğim gibi yumuşatıyor, ağrıyı hafifletiyor. Şu da yine arkadaşlar, bunları ben kendime aldım. Bu şekilde gidiyorum. Orada bir tane dediğim gibi ablamız var. Çok güvenilir, çok güzel, temiz bir ablamız. Ondan alıyorum. Bu da şeker pancarı pekmezi arkadaşlar. Şeker pancarı pekmezi de gerçekten çok işe yarıyor. Özellikle basurda faydası var. Şimdi bu iki marmelatımız, şeker pancarı pekmezimiz ve kuşburnu marmelatımız basur için çok iyi. Gerçekten sizlere öneririm. Sadece şeker hastası iseniz daha dikkatli olunuz. Çünkü şeker pancarı pekmezinde şeker oranı biraz fazla olabilir kendinden. Aslında şeker koyulmuyor ama kendinden çok tatlı. Onun dışında basurdan şikayet eden sevgili arkadaşlarım, tabii ki de öncelikle doktor. Bunu unutmayalım. Her şeyin, her hastalığın başı doktordur. Ama evde de kendimiz bu şekilde yapabiliriz tedavimizi. En azından yumuşatabiliriz. Hafif ağrıyı hafifletebiliriz. Daha çok rahatlayabiliriz arkadaşlar. Kuşburnu marmelatı, şeker pancarı pekmezi. Mutlaka basurunuz varsa deneyin sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın.